Merhaba.
Merhaba, hoş geldin Ayaz'cığım.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi sana bir sorum olacak.
Tamam.
O soru hakkındaki fikirlerini alacağım. Tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım.
Sence domatesin rengini değiştirebilsen hangi renk yapardın?
Hmm, yeşil renk yapardım.
Hmm, neden?
Çünkü yeşil renkli domatesi çok severim. Yemesi de daha güzel olur.
Peki sen biliyor musun domates kırmızı olmadan önce ne renk oluyor?
Hmm, sarı, yeşil.
Evet. Zaten olmamış, olgunlaşmamış domatesin rengi yeşil.
O zaman sarı domates istiyorum ben.
Sarı domates yapardın. Hmm, sence tadı neye benzerdi sarı domatesin? Nasıl olurdu tadı?
Limona benzerdi.
Ekşi mi olurdu?
Ee, biraz güzel olurdu. Ya da kötü olurdu. Çok tatlı olurdu.
<laughs> Teşekkür ederim bu soruya verdiğin yanıt için. Hoşça kal.
Bay bay.
Bay bay.
Disco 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 disco.